Elmas iyisin değil mi? Keşke hiç çıkmasaydık evden.
İyiyim Alin. Daha kaç kere söyleyeceğim.
O kadar çok merak ettim ki seni. Bütün gece hiç uyumadım. Sabah da erkenden çıktım evden. Babam bile haber vermedim. Bir an önce yanında olmak istedim.
Sen hep benim yanımda ol. Biz hiç ayrılmayalım. Ama şu kara bulutlar dağılsın artık yüzünden. Hadi ama. Gülsün o güzel gözlerin biraz.
Elmas, ben çok korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Yine bir şey olacak. Biz yine ayrı kalacağız diye. Kader hep oyun oynuyor bize. Mutlu olduğumuz bir anda tokat gibi vuruyor yüzümüze. Ben artık hiç ayrılmayalım istiyorum.
Alin kalk gidiyoruz.
Nereye?
Evlen benimle. Hemen. Şimdi. Hem neyi bekliyoruz ki?
<laughs> Ama babamın haberi yok. Kimse yok. Bir haber verseydik birilerine.
Sürpriz yaparız herkese. Zaten Melkum Baba o kadar mutlu olur ki. Hem ben Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istedim seni ondan.